Arif kardeşim benim, hayırlı işler, kolay gelsin.
Ahmet abicim hoş geldin. Sağ ol abi, teşekkür ederim. Nasılsın?
Var başkan.
Merhaba, sağ ol.
Merhaba. Kanat, ne haber?
Başkanım, sağ olun başkanım, siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
İyiyim, sağ ol. Merhaba, nasılsın? Nasılsınız? Sağ olun. Fuat'ım, ne haber?
İyiyim başkanım.
İyi, sağ olun. Sizler nasılsınız? Ayağınıza sağlık.
İyiyiz biz de. Teşekkür ediyorum sevgili başkanım. Kadriye'de Bodrum'un Bölge Daire Başkanı Büyükşehir Belediyesi tarafında. Muski tarafında da Atilla var. Buralardayız. Sağ ol. Sen nasılsın? Sağ ol. Ne haber?
Sağ ol. Sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah başkanım.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
İyiyiz Allah'a şükür ya. Bildiğin gibi kardeşim.
Allah daha iyi etsin.
Sağ ol. Hayırlı işler, ne haber? Pardon, buyurun buyurun lütfen. Estağfurullah. Merhaba.
Başkanım nasılsın? Hoş geldin.
Sağ ol, iyidir. Hayırlı işler olsun.
İyisin değil mi?
Hamdolsun ya. Vallahi buralardayız bugün.
Sağ olasın. Güzel takip ediyor vallahi, her yerde koşturuyorsun vallahi.
Sağ ol. Ahmet benim ismim.
Memnun oldum.
Senin?
Aybike.
Aybüke, çok memnun oldum ben de. Ne güzel, adı ne?
Cookie.
Cookie'nin gözleri ne güzelmiş, masmavi. Görüşürüz Aybüke.
Görüşürüz.
Yoldan <laughs> yoldan gelemedik ya.
Olur mu hiç öyle şey? Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Selam. Tanju Başkan. Ne haber? Ne haber muhtarım ya? Ne haber?